Yok ettiniz. Artık insanlar FETÖ'ye inanmıyor. Bir de bir tane şema çizmiş, bir tane garson şey var. Lan bu kadar ciddi şey. Ya sizin iletişimle ilgili uzmanlarınız kim? Maaş vermeyin. Reklamcılığa vermeyin ya.
Ya buna katılıyorum bu arada. Dün gerçekten üzüldüm de biliyor musun? Vallahi üzüldüm de. Sedat Peker yeni tweet attı. Ne atmış? Bakarız dur. Şunu konuşayım, bakacağım ona. Diyor ki şimdi biliyorsunuz dün Jahrein Kemal Kılıçdaroğlu programı oldu. Kemal Kılıçdaroğlu programda dedi ki biz iktidara geldikten 6 ay sonra şunlar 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 olacak dedi. Tamam mı? Fahrettin Altun, Fahrettin Bey iletişim başkanı demiş ki vay yine kimden emir aldınız? 6 ay sonra ne olacak? Yine kim söyledi bunları? Hayırdır? İletişim başkanı. Dinlediğini anlayamayan ya da anlamayan bilmiyorum artık ya da anlayıp ona göre bir iletişim başkanı. Yani biri diyor ki biz kazandıktan 6 ay sonra, bu diyor ki 6 ay sonra ne olacak? <laughs> Nasıl yani abi? <laughs> Evet, Sedat Peker'in tweet'i diye atılmış. Bu bir şey paylaşmış yine. Bakacağım abi. Çevre Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürü şu an adının geçtiği Yavuz Erdal Kayapınar'ın Sadık Soylu